İyi ki geldiniz. Zor tutuyoruz.
Tamam, ben hallederim.
Kızımı oraya tıktın, beni buraya tıktın. Ama kaçamayacaksın. Arattım Turan'ı.
Aklınız hala yerinde değil. İlaçlar sizi çok etkilemiş.
Aklım başımda benim. Turan gelsin, seninki de o zaman gelecek.
Arif Baba, ben sana her şeyi anlatmadım mı? Kazayı Meryem yaptı. Karşı taraf çok güçlü. Davayı başka birisi alsaydı her şey daha farklı olacaktı.
Bakalım Turan bunlara inanacak mı? He?
Senin için biricik olanı bulup alacağım.
Durduramam ki seni. Elimden ne gelir ki?
Bilmem. Ben de onu merak ediyorum.
Bilseydim. Onun orada olduğunu bilseydim değil kaçmak, başından bir saniye bile ayrılmazdım.
Ayrılmasaydın o zaman. Bana sakın ağlama. O gözyaşının arkasında neyin yattığını biliyorum. Bir korkak, hesap vermemek için bir kadını ölüme terk edip giden bir insan artığı.
Hesap vermemek için değil.
Ne için? Ne için yapar insan böyle bir şeyi? Bir insanı acı çekerken terk edip gitmek için hangi bahaneye sığınır insan? Var mı bana söyleyeceğin bir şey Meryem Akça? Kendi vicdanını nasıl rahatlatıyorsan onu söyle bana. Ben yapmadım de. Çarpmadım de. Bir şey de. Bir şey de her şey bitsin. Tek bir şey. Bu işkenceyi bitirecek tek bir şey söyle.
Karar duruşması daha görülmedi. Eğer beni bu davadan çekerlerse her şey Meryem'in üstüne kalacak.
Sus konuşma dedin. Sustu. Karşı tarafla konuş dedin. Konuştu. Hangisinden hayır geldi? He?
Yok değil mi? Yok. Biliyordum. Sen bir katilsin. Sevinç'in katili. Çocuğumun katili.
Kazayı kızım yapmadı. Sen yaptın. Biliyorum ben senin derdini. Kızımı içeri tıkacaksın, kendin ortalıklarda dolaşacaksın değil mi? Ama her şeyi anlatacağım. Kızımı oradan kurtaracağım.
Teşekkür ederim doktor bey.
Rica ederim. Geçmiş olsun.
Turan Bey, Arif babam çok kötü.
Turan, Meryem'i kurtar.
Arif babam çok kötü Turan Bey.
Turan, Meryem'i kurtar.
Turan Bey.
Çık dışarı. Çık.
Meryem.
Arif sakin ol. Arif. Arif.
Turan.
Ziyaretçiler dışarı.
Hasta şoka giriyor.
Bu davayı bunun için mi aldın sen? Adam içeride kızım diye ölüp duruyor. Anlaşıldı neden haber vermediğin.
Efendim her şeyi anlatacağım size. Durumu anladığınız gibi değil.
Bu dava için sen beni aradın. Peki o zaman neden bu davanın Meryem'le ilgili olduğunu söylemedin? Ne karıştırıyorsun sen?
Panik haldeydim efendim. Meryem'i kurtarmaya çalışıyordum. O an kime ne söylenir ne söylenmez bilemedim. Siz de aramızdaki ilişkiyi biliyorsunuz. Karşı çıkarsınız diye düşündüm.
Senin yapacağın işe.
Rezillik bu. Aranızdaki ilişkiyi başka bilen var mı? Ha? Kimsenin haberi oldu mu?
Hayır efendim, şimdiye kadar saklamayı başardık.
Bana bak. Bundan sonra da saklayacaksınız. Duydun mu beni? Çünkü bu işin artık geri dönüşü yok. Beni de bulaştırdın pisliğine.
Efendim, ölen kız Sargunların yakını çıktı. Korktum.
Demek Yurdal Sargun'a da kendini ezdirdin ha? Senin kalıbına.
Oo, 10 yıl olmuş içeri gireli. Unuttum gitti. Avukat bir haftada çıkıyorsun deyince korktum mu ne? Bana biraz dışarıyı anlatsana ama güzel tarafından.
Hadi gel vapura bindireyim seni.
Hadi.
Kadıköy'den bindik vapura. Üst kata çıktık. Bak böyle mis gibi deniz kokusu. Solda Topkapı Sarayı'nı gördük.
Hani nerede kız?
Solda abla işte, bak bak görmüyor musun? Dedin ki, kız buraların da tadını Hürrem çıkarmış ha. Kız Kulesi'ni de geçtik. Geldik Eminönü'ne.
Ay dur, içim ezildi, bir balık ekmek yiyelim.
Az sabret. Kavakta balık yedireceğim ben sana.
Sarı yere yanaşın, sarı yere. Buyurun. Gardiyan yemeği.
Börek, balık yiyecektik ama olsun.
Razı olacağım böreğe. Zaten siz vapurla dolaşa durun. Ben önce o Zeliş'i bulacağım.
Haftaya açıklayayım, asıl ben bulacağım onu. Az emeğim yok üzerinde. Nankör. Yazıklar olsun.
Ne oldu kız? Beğenmedin mi?
Yok. Ellerine sağlık da. Biraz kurutmuşlar. Olur da ben de çıkarsam babama bir tepsi yaptıralım, olur mu? O kadar çok özledim ki babamı.
Neredeydi sizin fırın?
Maltepe'de. Yalı Mahallesi'nde. Böyle görseniz küçücük ama efsanedir.
Neyse artık sen çıkınca senin elinden yeriz, tamam mı?
Hayırlısıyla o günleri bir görebilsem. Babam kalktığında önce fırını yakar. Böyle o ısınırken ev de ısınır. Sıcacık uyanır insan. Ezan okunurken hamurların mayası gelmiş olur. Böyle el kadar hamur nasıl kabarır bir görseniz. Atarız fırına. Böyle nar gibi kızarır. Bütün mahalleyi sarar kokusu. Çok özledim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.